Selamun aleyküm. Sizi daha fazla bekletmeden konumuza geçelim. Türk savunma sanayi şirketlerimiz büyük özverileriyle Türk ordusunun gücüne güç katmaya devam ediyor. Bugünkü videomuzda ASELSAN tarafından geliştirilen Ejderha Elektromanyetik Yüksek Gerilim Bombası'ndan bahsedeceğiz. ASELSAN Ejderha yüksek güçlü elektromanyetik sistemi belli frekanslarda çok yüksek genlikli elektromanyetik alan oluşturur ve bu tür özel olarak tasarlanmış yönlü anten ile reflektör seti patlayıcı cihazların elektronik devreleri gibi potansiyel hedefleri için onları yönlendirir ve bu tür bastırma, kontrol sistemi sıfırlama, dayanıklı engelleme, operasyonu durdurmak gibi bu hedefler üzerinde etkisi vardır. Yüksek güçlü bir şarj cihazı, bir max jeneratörü, bir anten ve bir reflektörden oluşan yüksek güçlü elektromanyetik sistemi anlık yüksek enerji darbeleri yayarak yüksek frekanslı yüksek güçlü elektromanyetik dalgalar üretir. Ejderhanın insansız kara aracı konfigürasyonu, personeline imha operasyonlarında güvenli bir mesafede uzaktan saldırı gerçekleştirme olanağı sağlar. Ayrıca Ejderhanın portatif konfigürasyonu ofislerde, toplantı salonlarında, elçiliklerde, duvarların veya mobilyaların arkasındaki diplomatik görevlerde hataların temizlenmesi ve etkisiz hale getirilmesi yoluyla gizli dinleme cihazlarına karşı korumada kullanılabilir. Uygarlığı iki yüz yıl geri getirebilecek olan elektromanyetik darbe teknolojisini tanıyalım. Bazen geçici elektromanyetik bozulma olarak da adlandırılan bir elektromanyetik darbe, kısa bir elektromanyetik enerji patlamasıdır. Böyle bir darbenin kaynağı doğal bir oluşum veya insan yapımı olabilir ve kaynağa bağlı olarak yayılan elektrik veya manyetik alan veya iletilen bir elektrik akımı olarak ortaya çıkabilir. E M P paraziti genellikle elektronik ekipmana zarar verir ve daha yüksek enerji seviyelerinde yıldırım düşmesi gibi güçlü bir E M P olayı binalar ve uçak yapıları gibi fiziksel nesnelere zarar verebilir. E M P etkilerinin yönetimi elektromanyetik uyumluluk mühendisliğinin önemli bir dalıdır. Silahlar, yüksek enerjili E M P'nin zararlı etkilerini ortaya çıkarmak için geliştirilmiştir. Amerika Birleşik Devletleri İç Güvenlik Bakanlığı'nın araştırmasına göre E M P silahları Amerika Birleşik Devletleri'ndeki korumasız kritik altyapıyı bozma potansiyeline sahip ve ülkenin büyük bir bölümünde milyonları etkileyebilir. E M P tehdidiyle ilgili endişeler var. Ancak bu saldırıdan kaç kişinin büyük zarar göreceğine dair kesin bir tahmin yok. Martin ve Matthew Weiss'in yaptığı araştırmaya göre elektrik şebekesinin çökmesine yol açabilecek senaryolar arasında E M P kamuoyunun en geniş ilgisini çekti. Bir E M P saldırısı tehdidi olasılığı A B D'ye yönelik bir tehdit olarak görülmediği geçmişte olduğundan daha fazla bir olasılık olarak büyüdü. Küçük E M P olayları ve özellikle darbe katarları hassas cihazların çalışmasını etkileyebilecek düşük elektriksel gürültü veya parazit seviyelerine sebep olur. Örneğin yirminci yüzyılın ortalarında yaygın bir sorun, benzinli motorların ateşleme sistemlerinden yayılan ve radyo setlerinin çatırdamasına ve T V setlerinin ekranda çizgiler göstermesine neden olan girişimdi. Araç üreticilerinin parazit gidericilere uymasını sağlamak için yasalar çıkarıldı.
Yüksek voltaj seviyesinde bir E M P, örneğin benzinli bir araca yakıt doldururken bir elektrostatik boşalmadan bir kıvılcım oluşturabilir. Bu tür kıvılcımların yakıt hava patlamalarına neden olduğu bilinmektedir ve bunları önlemek için önlem alınmalıdır. Büyük ve enerjik bir E M P, mağdur ünitede yüksek akımlar ve voltajlar indükleyebilir, işlevini geçici olarak bozabilir veya hatta kalıcı olarak zarar verebilir. Güçlü bir E M P ayrıca manyetik malzemeyi doğrudan etkileyebilir ve manyetik bant ve bilgisayar sabit sürücüleri gibi ortamlarda depolanan verileri bozabilir. Sabit sürücüler genellikle ağır metal kasalarla korunur. Bazı B T varlık elden çıkarma hizmet sağlayıcıları ve bilgisayar geri dönüştürücüleri bu tür manyetik ortamları silmek için kontrollü bir E M P kullanır. Yıldırım çarpması gibi çok büyük bir E M P olayı aynı zamanda ısıtma etkileri veya akımın ürettiği çok büyük manyetik alanın bozucu etkileri yoluyla ağaçlar, binalar ve uçaklar gibi nesnelere doğrudan zarar verebilir. Dolaylı bir etki, ısıtmanın neden olduğu elektrik yangınları olabilir. Çoğu tasarlanmış yapı ve sistem, tasarlanacak yıldırımlara karşı bir tür koruma gerektirir. Yüksek enerjili E M P zararlı etkileri, küçük bir etki yarıçapına sahip taktik füzelerden geniş bir alanda maksimum E M P etkisi için tasarlanmış nükleer bombalara kadar E M P silahlarının kullanılmasına yol açmıştır. Yüksek seviyeli E M P sinyalleri insan güvenliği için bir tehdit oluşturabilir. Bu gibi durumlarda canlı bir elektrik iletkeniyle doğrudan temastan kaçınılmalıdır. Bunun meydana geldiği durumlarda, örneğin jeneratöre veya yüksek düzeyde yüklü başına bir nesneye dokunulduğunda, nesneyi serbest bırakmaya ve ardından zararlı bir şok darbesi riskini önlemek için vücudu yüksek bir dirençle boşaltmaya özen gösterilmelidir. Çok yüksek elektrik alan güçleri havanın bozulmasına ve yıldırımın akmasına benzer, potansiyel olarak ölümcül bir ark akımına neden olabilir. Belli bir seviye elektrik alan güçleri güvenli kabul edilir. Edgent'in araştırmasına göre Elektrik Enerji Araştırma Enstitüsü'nün kamu hizmetleri şirketleri tarafından finanse edilen iki bin on dokuz tarihli bir raporu, böyle bir saldırının muhtemel bölgesel elektrik kesintilerine neden olacağını, ancak ülke çapında bir şebeke arızasına neden olmayacağını ve kurtarma sürelerinin benzer olacağını buldu. Bir E M P saldırısının neden olduğu bu elektrik kesintilerinin ne kadar süreceği veya ülke genelinde ne ölçüde hasar meydana geleceği bilinmiyor. Lindsay Marcello'nun bir makalesine göre Kuzey Kore Amerika Birleşik Devletleri üzerinde bir E M P patlatırsa patlama tüm ülkeyi, Kanada'yı ve Meksika'nın çoğunu kapsayan bir E M P alanı oluşturacaktır. Ülke çapında bir elektrik kesintisi bir yıl sürerse nüfusun yüzde doksanının açlık, hastalık ve toplumsal çöküş sebebiyle zor zamanlar geçireceği tahmin ediliyor. Hedeflenen bölge ve kişilere bağlı olarak A B D'nin komşu ülkelerinin de saldırıdan etkilenmesi olasıdır. Nauren Malik'in bir makalesine göre Kuzey Kore'nin giderek daha başarılı füze ve savaş başlığı testleri göz önünde bulundurularak Kongre, Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası'nın bir parçası olarak A B D'ye yönelik elektromanyetik darbeli saldırıdan kaynaklanan tehdidi değerlendirme komisyonu için finansmanı yenilemek için harekete geçti. Şu anda Birleşik Devletler bir E M P saldırısına karşı hazırlıklı değil.
Yoshida Reiji'nin Tokyo merkezli kar amacı gütmeyen kuruluş Bilgi ve Güvenlik Ticareti Kontrol Merkezi için iki bin on altı tarihli bir makalesinde yaptığı araştırmaya göre yüksek irtifa E M P saldırısının Japonya'nın güç, iletişim ve ulaşım sistemlerine zarar vereceği veya yok edeceği ve aynı zamanda devre dışı bırakacağı konusunda uyardı. Evet değerli izleyenlerimiz, videomuzun sonuna geldik. Türk savunma sanayi ürünlerini anlattığımız kanalımızda bizlere verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederiz. Türk ordusunun gücü ne kadar artarsa Türkiye'nin gücü de o miktarda artacaktır. Türk savunma sanayi şirketlerimizin yıllar süren gayretli savunma sanayi Ar Ge faaliyetleri sayesinde bugün bu topraklarda yerli ve milli ürünler üretiyoruz. Türk savunma sanayi projelerinden ve Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giren yeni ürünlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.